Ve Evrim Akın hakkındaki mobbing ve şiddet iddialarıyla ilgili sessizliğini bozdu. Gözyaşları içerisinde kamera karşısına geçen oyuncu bu bir itibar suikasti dedi.
Şu an yaşadığım acıyı tarif etmemin imkanı yok. Bu bir itibar suikasti. Görüyorum ki ardı arkası da silmiyor. Çok özür diliyorum gerçekten.
Evrim Akın mobbing ve şiddet iddiaları karşısındaki sessizliğini bozdu.
Ben hak edecek hiçbir şey yapmadım iyilikten başka. Çok duygulanıyorum, çok üzülüyorum, çok özür dilerim.
Oyuncu Asena Keskinci'nin yıllar önce çekilen Bez Bebek dizisindeki rol arkadaşı Evrim Akın'la ilgili iddiaları gündeme bomba gibi düşmüştü.
Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Ve beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey falan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Ha, bir de ben seni bu diziden attırırsam ne olur? Hı? Sokakta mı kalırsın?
Akın'ın anne ve babasının ayrılığında rolü olduğunu iddia eden Keskinci, dizi setinde şiddete uğradığını da açıklamıştı.
Ama böyle dizideki herkesle tartışıyor, herkesle kavgalı, herkesle arası bozuk. Bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor falan.
Keskinci'nin bu iddialarına birçok oyuncu, yönetmen ve set çalışanından da destek gelmişti.
Ben dahi işimden oldum. Benim gibi kaç kişi işinden oldu. Bitmek bilmeyen kötülükleri, ya insanların ekmeğine kan doğrası ya.
İddiaların odağındaki Evrim Akın daha fazla dayanamadı. Kameraların karşısına geçen oyuncu gözyaşları içinde isyan etti.
Ben kimsenin eşinden telefon istemedim. Kimsenin yüzüne duman üflemedim. Çok duygulanıyorum, çok üzülüyorum, çok özür dilerim.
Asena Keskinci'nin babasıyla üç yıldır birlikte olduğunu itiraf eden oyuncu, iddia edildiği gibi eski eşiyle boşanmasında ilgisi olmadığını savundu.
iki bin sekiz yılında boşanmışlar. iki bin on bir yılında kendisi Twitter üzerinden bana mesaj atmış babası. Kesintisiz olarak üç yıldır evet birlikteyiz.
Benim tek suçum iyilik yapmakmış diyen Akın, Keskinci ve babasıyla daha önce yaptığı konuşmaları da paylaştı.
Sanırım bir P R çalışması var ortada. Hala da anlamlandıramıyorum. Yani tek suçum iyilik yapmak.